Merhaba. Bugün 23 Mart Cumartesi. Güzel bir Forex haftasını kapattık. Hareketli, volatil, teknik hareketlerle doluydu. Bakalım gelecek hafta hangi bölgelerde hangi pivot dönüşlerini yakalayabiliriz? Hangi kanallardan doğru destek tepkilerinden alıp satabiliriz? O zaman video başlasın. Analize başlamadan önce her zaman olduğu gibi hatırlatmamı yapıyorum. Arkadaşlar, Nisan sınıfı son kontenjanlar kapatıyoruz. Son 6 kişi kontenjan kaldı. Sen de trader olmak istiyorsan, derslerinle ilgileniyorsan ayrıntılı bilgi videonun açıklama kısmında. Altın bir yukarıya bir aşağıya durdurak bilmiyor ama bu hafta biraz yavaşladı. Özellikle dün tam beklediğimiz bölgeden yavaş yavaş aşağıya doğru süzülmeye başladı. Gelin ekrana geçelim. Ekranda kahin işlemi var. Çünkü önemli bir bölgenin altını çizmek istiyorum. 3. ayın 21'inde akşam saat 6'da dedi ki bak 2176'nın altında kalırsa, şu anda altında kalıyor. Önemli bir kanal değişimi var. Yavaş yavaş 2165, onun ardından 2153'e doğru inecek. Şimdi buradan Gann tayfına geçiyorum. Bakın 2170 önemli kanal. 2170'in altında kalıyor. Şimdi haftalıktan tarihi tepedeyiz diyebilirim. Hatta şöyle desem bir hafta, iki hafta, üç hafta, üç tane hafta mum yan yana açılmış. O zaman burada yavaşlarsa ve gelecek haftada 2170'in altında açılırsa büyük bir düşüşün habercisi olabilir mi? Olur. Böyle bir durumda kesin stop olmam gereken nokta 2183 satışlar için. Birinci oyun planım satış olur. Öte yandan 2183'ün üstünde kalırsa o zaman da diyor ki bana yukarılar 2241, hatta oranın da üstünde kalırsa 2332, en tepem 2400'lere kadar çıkabilir diyor. Yani kahin diyor ki ya buradan döner aşağıya iner ya da üstünde kalırsa ilk duraksayacağı yer 2236. 4 saatliğe gireyim. 4 saatlik mumdan baktığımızda, hatta 1 saatliğe geleyim ki tam bölgeleri görelim. Zaten işlemi verdikten sonra akşam 6'da spike mumu oluyor. Çıkmaya çalışıyor. Her ne kadar çıkmaya çalışsa da aşağıya doğru süzülüyor. Ve her çıkmasında tekrardan satışıyor. O zaman yoruluyor, kanalın altında kalmaya çalışıyor. Bölgelerim belli mi arkadaşım? Evet, bölgelerim çok net belli. Bu bölgenin içinde işlem yapmayacağım. Bu bölgenin aşağısında kalırsa satış işlemi, bu bölgenin üstünde kalırsa Alış işlemi. Çok net, sade. Bu bölgeler içerisinde işlem yapmazsam işte şu durum ortaya çıkacak. Hatta aşağı bölgeyi de belirleyelim. Aşağı bölgede de 2109 var. Yani ortada önemli fiyat değişimi pivot noktamız var. Onun üzerinde kalırsa 2241, bu bölgenin aşağısında kalırsa 2170'in 2109. Net, belli. Önemli olan bu kanalda işleme girmemek, kesin kırılım yapacak üst kanal ve alt kanalda işlemlere girip doğru yerde kanal değişimlerinde stop olabilmek. Zaten trade etmenin özü bu arkadaşlar. Hem üst bölgeyi konuştum hem alt bölgeyi konuştum. Geçelim bir sonraki enstrümana. Geldik DAX'a. Arkadaşlar endeksler bir kere çıkmaya başladı. Kurdun dişine kan değdi. Artık çıkış devam ediyor. Her ne kadar destek tepkileri göstersem de, her ne kadar şurada döner desem de büyük ihtimalle çıkış devam edecektir. Çünkü dünyada artık bir yapay zeka furyası var. Yapay zeka inanılmaz bir hızda gelişiyor. Bu böyle oldukça büyük hisseler hem DAX'ı hem Nasdaq'ı taşıyacaktır ve çıkış devam edecektir. Ekrana geçelim. Gann tayfına tıklıyorum. Gann tayfına tıkladıktan sonra gelelim şuraya. Zaten artık destekler üzerinde çıkıyoruz. Destekler üzerinden çıkarken hemen yatay çizgimi tekrardan alayım. Tepem neresi? Geçen hafta 18.300'leri mi konuşuyorduk? Öyle bir şey. Bu civarlar tepe diyorduk. Şimdi diyor ki 18.602. 18.602 tepe bölgem. Destek tepkim neresi? Destek tepkim ise 18.097, 18.100. Nerenin altında kalmazsa düşmez? 17.928'in altında kalmadığı müddetçe düşmez ve çıkış akımı devam eder. Ola ki düştü. Ne yaparız arkadaşlar? Ya güvenli işlem destek tepkisini bekleriz üst kanal ya da ben trade edebiliyorum hocam hemen girip çıkarım diyorsak riskli pozisyon 17.928'in altında mumu kapatır kapatmaz aşağı doğru sürüklenişini hani böyle anlık gir çık yapabiliriz. DAX'ın da hem alt hem üst kanalını konuştum. Geçelim bir sonraki enstrümana. Bir sonraki enstrümana geçmeden gelecek bir başarı hikayesinden bahsetmek istiyorum. Büyük ihtimalle bu hafta içerisinde yayınlayacağım. Arkadaşlar bir platform kullanıcısı 1000 dolar ile tam tamına 46.000 dolar kar çekimi yaptı. Şu an montajı hazır. Sadece yükleyeceğim. Sonra açacağım. Sadece platformun çizgilerini kullanarak ve sadece direnç, destek ve kanalı okuyarak yaptığı işlemler zaten gösteriyor, işaretliyor ve kârda kademe eklemeler muazzam. Çok güzel bir başarı hikayesi oldu. Motive edecek. Yayınlamak için sabırsızlanıyorum şimdiden. Evet, Nasdaq'la devam edelim. Nasdaq'ta tabii ki çıkışına devam ediyor ve büyük ihtimalle bu çıkış devam edecektir. Ekrana hemen geçelim. Şöyle 18.308.
18.308'in üstünde kaldıkça, ki kalmaya devam edecektir. Artık yanlı olarak bakıyorum. İkinci planı düşünmüyorum bile. 18.747'ye kadar çıkacaktır. Bakın kanal geçişi, direnç, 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 hop üstünde kaldı. Destek tepkisi çıkışına devam ediyor. Gelecek hafta içerisinde bu bölge bize yeter ama oldu da çok çıkmaya başladı. Nvidia yeni çiplerini tanıttı. Şovunu yaptı. Robotların efendisiyim dedi. Daha da çıkarsa gelecek hafta içerisinde 18.926'nın üstünde kalırsa endeks 2000'lere doğru yolculuk başlar. Altında kalırsa çok zannetmiyorum. Altında kalması için şuradaki pembe bölgenin tamamen sıkışıp altında kalması gerekir ki nereye doğru sürüklensin? 16.924'lere kadar sürüklensin. Ama yönümüz gördüğünüz gibi peyderpey yavaş yavaş yukarıya doğru devam ediyor. Geçelim bir sonraki enstrümana. Arkadaşlar petrol geçen hafta, tabii güncelleyemedim ben burayı. Geçen hafta çarşamba günü yanlış hatırlamıyorsam 83'lerden bir kahin direnç tepkisi dedi ve der demez hızlıca düşmeye başladı ve geldik 80'lere, neredeyse 4 dolarlık bir kanal geçişini yakalattı. Bu arada yine antiparantez, Instagram'da Reels videolar 3 dakikaya çıktı. Gelecek hafta itibariyle en azından haftada 3 gün birer tane enstrüman ve özellikle kritik bölgelerde olan enstrümanların güncellemelerini Reels analizle yapacağım. 3 dakika bir enstrümanı konuşmamız için yeter. Detaylıca konuşmamız için hem alt bölgeyi hem üst bölgeyi tüm strateji planlarıyla. O yüzden Instagram'dan takip etmiyorsak muhakkak oradan da takip edelim. Orada haftanın 3 günü güzel analiz içerikleri gelmeye başlayacak. Şimdi şu bölgeyi konuşalım. Şuradaydık arkadaşlar. Direnç tepkisi geldi. Gruptan direkt paylaştım. Tarafını seç, direnç mi destek mi diyerekten sonra aşağıya hızlıca düştü ve o düşüşle birlikte güzel bir 4 dolar, 3,5 dolarlık bir akımı yakaladık. Şimdi tam havada kalmış. Bir bu bölgem, iki bu bölgem. Instagram Reels analizi yapmak istiyorum. Çünkü son zamanlarda sınıfa podcast yapıyorum. Hafta içi her gün 20 dakika. Şu an burada yaptığım gibi değil. Saatlik tepkilerle birlikte doğrudan alınır ve satılır diyorum ki pek çok arkadaşımın başarı ortalaması çıktı. Instagram'dakiler de hocam hani bize hani bize dedi. Tabii oradaki gibi günde 8-10 enstrüman olmasa da Instagram'dan beni takip eden arkadaşlarımın daha rahat yapabilecekleri şekilde daha basite indirgeyerek günde bir tane eklemeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar eğer düşüş devam edecekse 80.09 aşağısında kapatmalı. Yok ben çıkıyorum abicim diyecekse 1.57'nin üstünde kalmalı. Bu bölgede işlem yapmıyor. Neden? Çünkü kahin bize öyle söyledi. Neden onu söyledi? Kanalın hikayesini okutayım size. Direnç, direnç, direnç. Bu bölge işleme girilemeyecek yer. Pivot bölgemiz. Direnç olursa hızlıca düşer. Nereye kadar? 76'ya. Destek olursa 83'e kadar tekrardan sıkışmasını yapar aynı band içerisinde. Şöyle kaldırsam hem aşağı bandı hem üst bandı konuştum. Gayet teknik bir sıkışma, gayet teknik bir görünüm. Bu şekilde enstrümanları seviyorum. O zaman geçelim bir sonraki enstrümana. Geçtim para çaprazlarına. Para çaprazlarında da altının çıkışı ve düşüşü bayağı etkiledi. Euro USD gibi yavaş hantal bir enstrüman bile uçurumdan aşağı düşer gibi akmaya başladı. Gelin ekranda konuşalım. Şimdi Gann tayfıyla baktığımda tekrardan alayım. Şurası hep konuştuğumuz 1.09 direnci. Bu bölgeyi işaretlesem. Gelecek haftanın açılışında büyük ihtimal direnç tepkisini ve pembe kanalı burasını gösterebilir. Ama tam yavaşlayacağı bölgede. Çünkü buranın aşağısında kapattı. Bomboş alan düştü. Yükünü hafifletti. Artık burada bu bölgede 1.08'lerde yavaşlayacağı alan, üstünde destek tepkisi, altında direnç tepkisi ve bir sonraki sıkışacağı kanalda burası arkadaşlar. Bakın nedeni. Hatta günlüğe geçeyim nedeni için. Yani çok temiz bir bölge değil ama şu aşağıdaki destek tepkileri. Hadi şurayı kes gözünle. Destek tepkileri fena değil. İçinde kaldıkça bu bölgeden bir direnç bir destek. Ana yönümüz var mı? Burada bence bir ana yönümüz yok. Ana yön hem üst direnç hem alt destek, arada sıkışarak pimpon topu gibi her iki bölgeden de alınıp satılabilir. Tabii bunu yapabilmek için bu bölgeleri kesin görmek gerekir. İki çizgi. Hafta boyunca takip edeceğimiz iki çizgi bu arkadaşlar. Direnç ve desteklerden yararlanarak her bölgeden alım satım yapılabilir. Geçmişteki şu hareketleri tekrar edecektir. Gelecek hafta için iki bölgemiz burası. Hem aşağıda hem yukarıda. O zaman geçelim bir sonraki enstrümana. GBP USD de altının düşüşünden nasiplendi. O da kanalını değiştirip aşağı doğru akmaya devam etti. Ekrana geçelim. Evet. 4 saatlikten bakmak istiyorum. Şu bölge tam yerinde haftayı kapatmış. Tam bölgesinde. Şurası. Cillop gibi yer. Durmuş destek. Neden destek? Bu bölge. O zaman şu bölgeyi alsam, şu bölgeyi alsam, destek tepkisi olursa bunun sıkışacağı kanal ve range kanal boyu 1.271. Destek, direnç, destek, direnç şeklinde. Aşağıda kalırsa bir aşağıdaki kanala geçerse bu da burada. Yani aslında GBP USD'de şu anda tam bir kanal işlemi içerisinde. Ya üst kanalda sıkışacak ya alt kanalda sıkışacak. Bölgelerimiz şunlar arkadaşlar. Burada iki tane çizgiyi üst üstüne koymuşum. İki tane çizgiyi üst üste koydum. Sildim şimdi onları. Şimdi daha temiz gözüküyor. Şöyle gösterirsem.
Bölgelerimiz bunlar arkadaşlar. Euro USD gibi GBP USD kanal içerisinde sıkışmaya devam edecektir. O zaman hızlıca bir sonraki enstrümanımıza geçelim. Evet, geldik vazgeçilmezlerimden Euro GBP. Alt kanalından çıktı üst kanalına. Hani diyorum ya, bazı bölgeler Forex'te bedava para dağıtılan yerlerdir. Euro GBP bir alt kanalına geçer, bir üst kanalına geçer ve onunla birlikte tekrar aynı kanallardan çok nizami hareketler yapar. Çok az riskle 2 gün 3 günde beklesen zarara geçmiş gibi olur ama sonrasında o yönde devam eder. Gelin ekrana geçeyim. Geçen hafta buradaydık değil mi? Bu bölgelerdeydik. Destek tepkisi, destek tepkisi dedik. Her destek tepkisinden çıktı. Kanal değişimi yaşadı. Şu anda üst kanalda. USD etkisi azaldıkça hareket yavaşlıyor ve daha fazla iki büyük ülkenin çaprazı olunca daha fazla kanal hareketi yapıyor. Manipülatif USD etkisi azaldığı için. İki majör para biriminin bazı kaldığı için 0.857. Destek tepkisi çok güzel bölge. İşlem fırsatı olabilecek bölge. Yukarısı 0.860. Aylardır neredeyse bir yıl olacak. Aslında analizlerde anlatmak istediğim şey, enstrümana iki yönlü bakarsan ana yönün önemini, ara dalganın nereden geleceğini, enstrümanın hikayesini ve bazı enstrümanlarda ana yön yok, iki yönlü sıkışmayı da yapabilirim demeyi öğrendikten sonra Forex'te sürekli ve düzenli para var. Aynı Euro GBP'de olduğu gibi. Çok nizami. Çünkü bu nizami kanal geçişi geçmişinde de var. Burada. Günlüğe geçeyim. Bakın şuradaki sıkışma. Destek tepkisi olmak üzere ama geçmişinde de bu kanal var. Ben bunu gözümle yapabilir miydim? Yapamazdım. Şu bölgeyi gözümle asla yapamazdım. Ama yazılım öyle bir bölgeyi seçiyor ki tam sabah bu bölge belirlenmişken destek tepkisiyle o güne başlıyoruz. Zaten Zafer abinin başarı hikayesi bunun için çok önemli. Platformu kullanır kullanmaz 1000 dolardan 46 bin dolara çıkması tamamen %100 yazılım odaklı, geçmişinde kayıp travmasının olmaması gibi artı yönleri var. Detaylar yine videoda olacak. O zaman bir sonraki enstrümana geçelim. Geçelim yenlere. Yenlerde yukarıda yataylaştı arkadaşlar. Altın her ne kadar hızlıca düşse de en tepeye geldiği için, hani artık 151'in de üstüne çıkamayacağı için orada yataylaştı. Gelin ekranda devam edelim. Gann tayfını tıkladım. Yatay çizgimi aldım. Bakın tepede yataylaşmış. Tepede yataylaştığı için direncini yemiş. Pat geldi. Geçen hafta bu bölgeyi konuştuk değil mi? Bakın geçemedi. Burayı geçemedi. Çünkü <laughs> zaten gelebileceği en top seviye. İşte para çaprazlarını bu yüzden seviyorum. Çok fazla manipülatif olamıyor. Çünkü dünya ticaretindeki hacmini korumak istiyor. Ve onunla birlikte gelecek hafta ne olur? Zaten 20 Mart'ta O çizgiden aldık. Yani analizi dikkatli izlediyseniz, bölgeyi gördüyseniz zaten haftanın açılışla birlikte satmışsınızdır. Tekrar direnç tepkisi geldi. Bu bölgenin direnç tepkisiyle tekrardan denenir. Hangi bölgeye kadar? Şurada ufak bir pembe alan var. Neymiş onun önemi birazdan bakacağım. Ama altın bunu zorlar. Hala düşmeye devam ederse, etkilenirse gideceği bir üst kanal 153'ler olacaktır arkadaşlar. Şurayı merak ettim. Gann tayfını kaldırayım. Şurayı neden göstermiş? Ha, şu sebepten. Bakın 4 saatlik çok net aşağıda kalması demek ki bu yüzden göstermiş. Sonuç olarak bölgeleri çıkarttık. USD yendi. Tek çizgi arkadaşlar. Tek çizgi 151.450 altında kalırsa, tek çizginin altında kalırsa satıyoruz. 151.450'nin üstünde kalırsa da alıyoruz. Yani tek çizgi etrafında iki planımızı oluşturduk. Kapatmadan önce en son Bitcoin'de bakalım arkadaşlar. Bitcoin için ne demiştim? Burası benim için tarihi zirve. Tarihi zirve bölgesine geldiği için yavaş yavaş çekiliyorum. Ve buradan direnç tepkisi bekliyorum. Ve ölümcül darbe geçen hafta geldi. Gelin bundan sonrasını ekranda bakalım. Burada da kahin işleminden başlamak istedim. Çünkü şu bölgeye bakın. 62.800'den önemli bir kanal değişimi var demiş. Sonrasında 61.000 ve 59.000. Ne zaman? 3. ayın 22'si. Hemen grafiğe geçeyim. Bu bölgeyi zaten sattırmıştı. Sonrasında da bir saniye şu bölge 62.000 ve aşağı doğru gidiş. Ve halen de gidebilir. Neden? Şöyle göstermek istiyorum. Hatta 4 saatlikten net. Şu bölge önemli. 5 Mart'taki direnç tepkisi 7 yer. İlk darbeye 7 yer. Sonra ufak bir tepe yaptı. Tepeden sonra tekrar aynı bölgeden, yani 68.000 bölgesinden direnç tepkisi geldi. Bu enstrümanın diyelim ki 67.000'e çıkması çıkacağını göstermez. Ama şunu gösterir. Yavaşladı. Güç topluyor. Tekrardan direnç gelirse 59.000'e kadar düşer. Buranın üstünde kalması, 68.000'in üstünde kalmasından sonra artık çıkış akımı başladı derim ve bu haftalık mum olması gerekir. Günlük değil, 4 saatlik değil, haftalık mum. Bir hafta, 2 hafta, 3 hafta burada birikirse tamam yukarı derim. Ama 68.000'den her direnç tepkisini yemesi çok aşağılara inmesi için güç topladığı manasına gelir. Bunu da tekrardan hatırlatmak istiyorum. İlk dediğimde haklı çıktım. Benim haklı çıkmam çok bir şey ifade etmez. Sadece belki elinize yatırım amaçlı, belki ters pozisyonlarınız vardır. Bölgeyi göstermek, anlatmak istedim. Bu haftayı çekerken biraz zorlandım. Ara ara öksürdüm. Zaten ses tonumun değişmesinden fark etmişsinizdir. Geldik bir haftalık analizin daha sonuna. Bu hafta çekerken biraz zorlandım. Ara ara öksürdüm. Tabii siz onları duymayacaksınız. Montajla silinecek. O yüzden biraz kısa tuttum. Ne kadar hasta olsam da, öksürsem de haftalık analizde sizin gelecek hafta içerisindeki işlemlerinizde yol göstermeye çalışıyorum. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz muhakkak beğenin. Çünkü algoritmalar beğenen videoları daha fazla yukarı çıkartıyor. Bir sonraki hafta tekrardan haftalık analizde görüşmek üzere.